Ben teşekkür ediyorum burada oldukları için, bizi karşıladıkları için, bize bu gururu layık gördükleri için çok teşekkür ediyorum. Bir ekip işi, e, hakikaten büyük bir ekip işi. Çanakkale halkı, halkıyla bütünleşmiş güzel bir iş. Birincilikte olmaktan ve bu değeri hak etmekten gurur duyuyorum. Sizlerin sevgisine layık olmak e, hakikaten büyük gurur verici. Ben bize destek olan e, başta Sayın Belediye Başkanımız Ülgür Gökhan, bizi hiçbir maçta yalnız bırakmayan Hale Hanım, sponsorumuz İştaş Fabrikası ve voleybola gönül veren, voleybolu seven, sporu destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Alkışlarınızla <laughs> mikrofonu başkanıma veriyorum.
Abi koluma değmiyor.
Vallahi herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Çanakkale adına güzel bir şey yaptığımıza inanıyorum. Ee, biz bu işe başlarken başkanımızla birlikte bir hayalimiz vardı.
Abi şu koluma değmiyor ya.
O hayalimiz de Çanakkale'yi birinci lige taşımaktı, birinci lige çıkarmaktı. Bunun için gerçekten çok mücadele verdik. Uzun yıllar beklemek zorunda kaldık. Direklerden döndük. Son maçlarda kaybettik. Tek set avarajıyla kaybettik. Ama bugün Çanakkale şampiyon olarak geldik. Ee, çok mutluyuz. Ben de başkanımıza, Hale ablaya, e, teknik heyetimize, Gençlik Spor İl Müdürümüze her teşekkür ediyorum. Onlar da bize her zaman yanımızda oldu. Basındaki basın arkadaşlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Önümüzdeki süreç yine devam edecek. Yine başkanımızla birlikte hayallerimiz olacak. O hayallerimizin başında da Çanakkale'yi Avrupa Kupalarında temsil etmek olacak. Hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Çanakkale'ye hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Değerli hemşehrilerim, gerçekten bugün e, mutlu bir gün. E, yıllardır bir mücadele veriyoruz. Voleybol e, kadınlar ikinci e, ligden birinci lige çıkma mücadelesi veriyoruz. E, bunu hep ucundan dönmüştük. Sonuna geldik. Şanssızlıklarla bunu başaramamıştık ama bu sene şükür başardık ve Çanakkale Belediyespor, yani sizin kulübünüz, yani Çanakkale'nin kulübü önümüzdeki yıl inşallah birinci ligde sizleri temsil edecek. Şey, kentimizi temsil edecek. Önümüzdeki yıl da başarılı olacaklarına inanıyorum. Çünkü Çanakkale spor yapmak için, Burada huzur içerisinde, kafa rahatlığı içerisinde spor yapmak için çok uygun bir kent. Buradaki sporcu kardeşlerimiz de, kızlarımız da gerçekten hem burada bir kısmı öğretimlerini görüyor, bir kısmı e, burada bizlerle beraber uzun yıllardır e, bu mücadelenin içerisinde yer alıyor ve sonuçta bu birliktelikten başarı çıktı. Şimdi takımımızı destekleme zamanı, takımımızla birlikte olmak zamanı. Çünkü Çanakkale'nin adı artık birinci ligde daha çok duyulacak, spor camiasında daha çok duyulacak. Burada e, böyle bir kentten birinci lige takım çıkıyor olması ki cüzi bütçelerle, yani sizlerin kaynaklarını olabildiğince e, dikkatli harcayarak, çok fazla abartılı bir harcama yapmadan, transferlerde dahi bu kızlarımıza gerçekten onlara teşekkür ediyorum. Bize inandılar, bize güvendiler. Biz ama onların her zaman söz verdiğimiz sözlerin e, arkasında durduk. Başkaları daha yüksek bedellerle bu mücadeleyi yaparken bizim kızlarımız bize güvendi ve fedakarlıkta bulundu. Onun için öncelikle bu açıdan kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii bu arkadaşlarımız bu kentte yıllardan beri yaşıyorlar. Büyük çoğunluğu bizlerle beraber yıllarını geçiriyorlar ve bu kentte örnek birer abla olarak, örnek birer kız olarak hep hayatlarını sürdürdüler. Hep onlara onu söyledik. Sporcu demek aynı zamanda faziletli demektir, ahlaklı demektir. Onlar da burada, bu kentte küçük kardeşlerine hep örnek oldular. Nitekim şu arkada şu anda göremiyorsunuz, yeni kız, kızlarımız var. Onlar da yıldızlar, gençlerimiz. İşte örnek oldu ablaları, onlar da başarılı. Hepsini onları da alkışlayalım. Onlar geleceğin voleybol yıldızları. Onlar bu kentin çocukları. Bunlar sizlerin çocukları. Zaten amacımız buralarda voleybolda olsun, basketbolda olsun, diğer amatör branşlarda olsun hep bu noktalarda kaynak aktarırken, bu takımları kurarken bir hedefimiz vardı. Çanakkale'nin gençlerine, Çanakkale'nin çocuklarına örnek olmak, onlara bu fırsatı yaratmak. Yarattığımıza inanıyorum. O fırsatı imreniyorlar, görüyorlar, özeniyorlar ve onlar da bu spor dallarında mücadele ediyorlar ve başarılı oluyorlar.
Kupa!